Göre Avrupa'nın en ucuz ülkesi seçilmişiz.
Biz.
Birinci sıradayız.
Biz.
Evet, Türkiye.
<laughs> Buna gülünür sadece. <laughs> Sizce?
Avrupa'nın en zengin emeklisi de Türk emeklisiymiş.
Bir kere buna güleceğim de içimde şey kalmadı. <laughs>
Alışveriş yapmışız, pazara gitmişiz. Bak en ucuz.
beş yüz lira harcadım, beş yüz lira.
Ne alabildin?
İki yemeklik, iki kilo meyve, o kadar. Başka da bir şey yok yani.
Yeter, şükredeceğiz.
<laughs> Değil mi? Ne kadar güzel.
on bir bin dört yüz T L oldu asgari ücret. Ne düşünüyorsunuz?
Yetmez. Bu pahalılığa göre ne? Bir kilo kıyma alıyorsun. Dün aldım bir kilo kıyma. Biz iki kişiyiz. Ayda bir defa zor alabiliyoruz. üç yüz yetmiş lira bir kilo kıyma. Bir de bunu dört nüfuslu aileyi düşün. Yani değil mi? Çocuğun varsa, mesela çocuğun varsa mutlaka yedirmen lazım.
Yemeyin diyorlar.
Sağlıklı beyinlere ihtiyacımız varsa sağlıklı gıdalara ihtiyacımız var değil mi? Yok. Millet pazarda sonunu bekliyor, çöp karıştırıyor oralarda insanlar. İnsanlığa yakışır mı bu? Yakışmaz.
Yemeyin diyorlar abla.
Yemince de böyle biat eden bir toplum çıkıyor ortaya. Ben daha bir şey diyemiyorum. Diyecek çok.
Seçimden sonra enflasyonu düşüreceğiz dediler. Cebinizde hissetmediniz mi? Seçim bitti.
Seçimden sonra kaç kere zam geldi her şeye? Dolar kaç liraydı? Kaç lira oldu seçimden sonra? Değil mi?
Çözümü ne peki? Ne olacak böyle? Nereye varacak?
Bu çözüm değişmesi lazım. Bu düzenin değişmesi lazım.
Halk kararını verdi. Geçti bir kere.
Hangi halk?
yüzde elli iki kararını verdi.
İthal halk. İthal edilmiş halk kararını değiştirdi. Nerede? Dışarıda oy kullandırtırıyor. Daha Türkçenin bir kelimesini bilmiyor adam. Orada Allah vallah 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 diyerek orada oy kullandırıyor onlara. O değiştirdi bizim düzenimizi. Yoksa yok. Halen bu ülkede cumhuriyetçi insanlar var. Bu ülkenin insanlarını düşünen insanlar ama bizden alıyor, götürüyor onlara veriyor, oy kullandırtırıyor. Orta Doğu'yu geçtik. Artık bilmiyorum. İç savaş çıkmayınca da düzelmez. Ben daha daha başka bir şey söylemiyorum.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler. TÜİK verilerine göre Avrupa'nın en ucuz ülkesi seçilmişiz.
Biz mi?
Birinci sıradayız.
Yok canım, sondan olmasın.
Vallahi birinci sıradayız.
Sondan olmasın mı?
Yok sondan değil, gördüm, birinci sıradayız.
Mümkün değil. Mümkün değil. Ben inanmıyorum.
Bir
Benim oğlum Avrupa'da yaşıyor mesela.
memnun mu?
Evet. Almanya'da yaşıyor. Çok.
Sonuncu olmuş onlar.
Ya şimdi konuşacağım, götüreceğim falan yani. E ne yapalım, ayda yılda bir yemeyelim mi yani? Ölelim mi? Ölelim mi? Yani yedi buçuk lira da çok mu yani? Yok muydu o?
Eskiden dedelerimiz dondurma mı yiyormuş?
Allah aşkına ya. Gerçekten çok komik ya.
Zaten eskiden hiçbir şey yokmuş. Her şeyi e, şimdiki başımızdaki Cumhurbaşkanımız getirmiş. Yok e, televizyonu biz yaptık bilmem ne. Yani yiyen yiyor ama biz yemiyoruz.
Tekerlek bizim zamanımızda geldi dediler.
Öyledir kesin. Yani yorum yapmayacağım çünkü e, o kadar tutarsın ki nereden tutsan elinde kalıyor. Yani gerçekten şimdi konuşuyorum, eşim de kızacak çünkü istemiyor böyle şeylere katılmamı ama e, nasıl diyeyim, ağlanacak halimize gülüyoruz. Gerçekten çok kötü. Yani ülkenin gidi- gidişatı çok kötü. Çok
Ne olacak böyle? Çözüm ne?
Vallahi ben bak benim kızım, ben kızımın geleceğini hiç parlak görmüyorum. Yani kızım bu ülkede yaşayacak. Bu ülkede yani keşke durumum olsa da e, hani başka bir ülkeye gitsem, yabancı ülkeye. Hani durumum olsa ne bileyim yani kendi ülkemiz evet ama ülkemiz kötü. Hiçbir şekilde yani. Sonumuz hiç güzel değil. Ha biz çocukluğumuzu yaşadık. Ben elli bir yaşındayım. Bizim çocukluğumuzda biz altı kız kardeşiz. Benim babam bir kişiydi. O kadar güzel an, ya o kadar güzel her şeyi o kadar alıyordu, o kadar iyiydi ki. Ama şu anda benim eşim çalışıyor. Allah'tan kiradan çıktık. Kiracı değiliz. Kiracı olsak herhalde ölürdük.
Teşekkür ederiz.
Yani çok zor.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Bulaşacağım şimdi.
Merhaba. TÜİK verilerine göre Avrupa'nın en ucuz ülkesi seçilmişiz.
Maşallah.
Birinci sıradayız hem de.
Birinci sırada da sonuncu sıradasınız.
Birinci, birinci sıradayız.
Sondandır değil mi dayı? Sondan.
Sondan ben biliyorum.
Yok, birinci sırada.
Sondan bence.
Allah Allah. Bir tüy it var, tüy it.
TÜİK.
İt it. O it öyle bir pazarlık ediyor ki her sene işçiyle memurun arkasını şey yapıyor yani.
Ne yapıyor dayı?
Ne yapıyor? Görüyorsun işte. Ondan ondan şey. Ya bir askeri ücret, askeri ücreti mesela düşürüyor.
Sonra bir açıklaması.
Ondan veriyor ya.
Çok verdiler.
on bir dört yüz.
Ama nasıl çok var? Hemen zam geldi ertesi gün. Sıfır oluyor.
Ya gelmesin mi?
Her yerde zam var.
Ya biz zam da istemiyor. İşçiye memura zam da istemiyor. Oraya da durdusun.
Hayır, Almanya'da asgari ücret kaç para?
Ya orası Müslüman devleti. Yani sen Müslüman devletine, gavur devletini biliyorsun. Burası gavur devleti.
Öyle mi?
Evet.
İngilizler geliyor hep buraya kıskanıyor. Hep Sancaktepe'ye yerleşiyor.
Kıskanırlar tabii ya. Niye kıskanmasınlar dayı, ayıp ettin. Onların parası düşük bizden.
Ha öyle mi?
He. Bak biz uçak yapıyoruz, motor yapıyoruz.
Togg'umuz var.
Tagon oldu. İngiliz, şey, e, İtalya kaçtı geri.
Dayı sen
Kabardağ'ındaki petrol onda Irak'a kaçtı.
Irak'a mı kaçtı?
O da Irak'a kaçtı.
Gitmiştir.
E, Rusya'dan da doğalgaz geldi biraz.
O da hava kaçırmış.
O da geri hava kaçırdı. Ne oldu?
Ne oldu?
Anca milleti kandır kandır vur.
Sana bir soru. Emekli maaşından arta kalanları hangi bankada saklıyor?
Kenar attıkların.
<laughs> Yahu. Yani şimdi senin sorduğun soru Şey dersin yani <laughs> küfür gibi aynı. Ya ne arıyorsun ne dayı? Dün soğana baktım yine yetişmişler bilmem yirmi milyon çıkartmışlar.
Dayı desene, yabancı ülkede yılda bir kere geliyor zamlar. Bizim ülkemizde günlük. Yabancı ülkede senede bir kere veya iki kere. Ama bizim burada yakıt yedi liraydı herkes.
Gücümüzü gösteriyor bu.
Efendim?
Güçlü olduğumuzu
Öyle mi? Nasıl? Nasıl güçlü oluyoruz?
Çok güçlü oldu mu çok.
Yapmaya birisini gramla alıyoruz, taneyle alıyoruz. Kilolar bitti. Millet çeyrek yok mu?
Şu caddeye bakın, hiç aç var mı? Var mı?
Var mı?
Çok da sürünüyorlar. Kahveye edemiyorlar. Kahveye gidemiyorlar, sürünüyorlar. İkinci bir sene bak bize iki milyon bayram parası. Onu bozdu, bozdu harca. Bu millet Aziz Nesin'e var ya ben ona kurban olayım.
Ne güzel işte.
Yüzde altmışı aptal dedi ya, yüzde yüzü aptal.
Gerekmiyor.
Ben istemiyorum para.
Yozlaşmış bir topluma para gerekmiyor ki.
Vatan sağ olsun. Ulan vatanını mı kalmışlar ya? Vatanını satmışlar senin arkadaş.
Eşek niyetine kullanacak.
Vatan mı var?
iki bin lira çok dayı.
Çok da onlara göre.
Binini alması lazım geri.
Meclistekiler ne alıyor? Bayram parası biliyor mu?
Hak ediyorlar ama demokrasi için çalışıyorlar.
Ulan ne demokrasisi, köpek gibi boğuşuyorlar orada ya. Ne demokrasi?
Söyle maaşları arttırsın.
Bunların iktidarı da rezil, şeyi de rezil, e, muhalefeti de rezil. Hepsi birbirini bulmuşlar.
Ya gel kardeşim, bunlar yozlaşmış, bunları konuşturma.
size soralım.
Bu ne, buna ne dedin? Bak kardeşim, açık ve net. Şimdi meclisi niye karıştırıyorlar? İnsan, toplum eşek olduktan sonra her, her gelen biri sırtına binecektir mutlaka. Şimdi ben de milletvekili olsam, eşek bir toplum bir olsam sırtına bineceğim, inmem. Ya burada emekliymiş, yok E Y T'liymiş, köpek hayatı yaşayanlar var. Biz ölüyoruz açta falan. Seçime gelince de A K P perdenin arkasına A K P'nin koşup oraya mühür basıyor. Demin görmedin mi buradaki makarnacı cebinden ay sonunda üç kuruş ikramiye vermişler, ona çıkarmış, bir de lastik koymuş üstüne, benim cebimde para var diyor. Ya bu toplum yozlaşmış. Bu toplum bakın. Twitter'a az önce baktım, kadının biri